Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm değerli müminler. Yeni bir Nahvul Vadıh dersimizde sizlerle birlikteyiz inşallah. Bugünkü dersimizde el cümletul ismiye yani isim cümlesini işlemeye çalışacağız. Vakit kaybetmeden dersimize geçelim. Öncelikle kaidemizi okuyarak dersimize başlayalım. Kullu cümletin teterakkebu min mübtede'in ve haberin. Tusemma cümleten ismiye. Müpteda ve haberden oluşan her bir cümle isim cümlesi olarak adlandırılır dedi bize kaidemiz. Bakın kaidemizde de geçtiği üzere isim cümlesinin öğeleri vardır. İsim cümlesinin öğelerine baktığımızda müpteda ve haberden oluştuğunu görmekteyiz. Yani isim cümlesinin isim cümlesi olabilmesi için müptedanın ve haberin o cümlede bulunmuş olması gerekiyor. Şimdi örneklerimize bakarak bunu daha iyi anlamaya çalışalım. Birinci örneğimiz. Eddaru vasiatun. Ev geniştir. Eddaru burada isim olarak başa gelmiş ve ev manasındadır. Vasiatun burada haber olarak gelmiş, geniştir demiştir. Yani evin geniş olduğunu bize haber veren cümle. El cevvu mu'tedilun. Hava ılıktır. El gubaru thairun. Toz yükselmiştir. Eşşari'u muzdahimun. Cadde kalabalıktır. Et-tariku dayyikatun. Yol dardır. Et-tarik burada yol, dayyikatun da dardır manasında gelen haberdir. El-fa'ratu muhtebiatun. Fare gizlenmiştir. El-fa'ratu zaten kendisinden de anlaşıldığı üzere fare, muhtemiatun farenin gizlenmiş olduğunu haber veren isimdir. Bu cümlelerin her birine baktığımızda bunların hepsinin faydalı cümle olduğunu görebilmekteyiz. Tekrardan hatırlayalım faydalı cümleyi. Faydalı cümle konuşanın konuşmasından sonra susmasıyla beraber karşı tarafın yani dinleyicinin tam bir mana anladığı, daha cümlenin devamına gerek duymadığı, faydalı bir anlam çıkardığı cümledir. İşte böyle cümlelere müfit yani faydalı cümle diyoruz. Buradaki cümleler de gördüğümüz üzere faydalıdır. Örnek verelim. Eddâru vâsi'ah yani evin geniş olduğunu haber veren bir cümledir. Eddâru burada müptedadır. Vâsi'ah İsmi de burada haber olarak gelmiştir. Evin geniş olduğunu bizlere haber vermiştir. Bakın bir hüküm, bir yargı bildiren bir cümle. Hatırlarsanız müfit olan faydalı cümlelerde bir yargı ifade etmesi gerekirdi. Yine ikinci örneğimizde el cevvu mu'tedilun, yani havanın ılık olduğunu bize haber veren cümle olduğunu görmekteyiz. El cevvu havadır. Başta müpteda olarak gelmiştir. Mu'tedilun da havanın bize ılık olduğunu haber veren isimdir. Yine cümlelere baktığımızda iki isimden oluştuğunu görmekteyiz. İki tane isim burada yan yana gelmiş ve bir cümle olarak karşımızda durmaktadır. Yani iki isimden terkip olmuş cümledir. Bu isimlerin müpteda ve haber olduğunu görmekteyiz. İsim cümlesinin öğelerinin müpteda ve haberden oluştuğunu söylemiştik. Müpteda kelimesi iptidadan gelir. Yani başlangıç manasında. Burada da isim cümlesinin başında gelen isme biz müpteda diyoruz. Müptedadan haber veren o isme de adı üstünde haber diyoruz. Aynı şekilde cümlelere baktığımızda bu cümlelerin her birinin isim ile başladığını görmekteyiz. Hatırlarsanız dersimizin başlarında söylemiştik ki Arapçada cümle iki tanedir. Birincisi fiil cümlesi, ikincisi isim cümlesi. Fiil cümlesi fiil ile başlardı, isim cümlesi isim ile başlardı. Bu örneklerimizde de isim cümlesi olduğu için isim ile başladığını görebilmekteyiz. Kıymetli müminler, sözümüz daha da uzatılabilirdi. Ancak isim cümlesi ile alakalı olarak söyleyeceklerimiz şimdilik bu kadar. İlerleyen derslerimizde teferruatlı bilgiye inşallah değmeye çalışacağız. Dinlediğiniz için sizlere teşekkürlerimizi sunuyoruz. Allah'a emanet olun. Velhamdülillahi Rabbil alemin.